Herkese selam arkadaşlar. G T A Vice City Extended Features'ta beşinci bölümde karşınızdayım. Biliyorsunuz bu mod bir Türk yapımı mod. Bu modun olayı ne? Oyuna ek görevler ekleyerek daha da eğlenceli hale gelmesini sağlıyor. Tommy'nin yüzmesini sağlıyor. Farklı arabalar getiriyor. Oyunda açılmayan mekanların açılmasını sağlıyor. Böylece daha eğlenceli bir hale getiriyor ve bu Türk yapımı bir mod. O yüzden de daha da hoşumuza gidiyor. Kriminal görevlerine devam ediyoruz. Kriminal görevleri muhteşem ilerliyordu. Eğer kriminal görevleri biterse haritada dolaşıp belki ana hikayede ilerleyip farklı görevleri açıyor olacağız. Şimdiden videoyu beğenip bir yorum bırakırsanız sevinirim. State of Emergency. Rhino will be transferred again today. Yani tank transfer edilecekmiş bugün. Önceki seferde çok talihsiz olaylar yaşanmış. Bir daha yaşanmaması için temiz bir şekilde teslim edilmesi gerekiyor diyor. Tankın teslimatı için de tabii ki görevlendirilen adam biz olacağız. Bakalım Operation Rhino için nasıl bir kıyafet alacağım. Askeri tankı teslim edeceğiz ve askeri tankı teslim etmek için asker kıyafetimizi giydik abi. Asker kıyafetimizi giydik. Bu şeye de benziyor. Vice Stories'teki o asker vardı ya, çavuş mu teğmen mi? Bir tane eleman vardı. Victor'un konuştuğu. Onun kıyafetine çok benziyor. Belki de odur. Ve Patriot'la gidiyormuşuz. Operasyona gidebilmek için bir Rhino'ya ihtiyacımız var. Amanın anıdan yirmi beş T L'lik destek. Katıl çalışmadı. Ben de buradan hallettim demiş. Teşekkür ederim.
Halledelim, iyi yayınlar Tugay'ım.
Eyvallah. Desteğin için sağ ol. Şimdi meeting noktasına, buluşma noktasına gideceğiz. Tankın düzgün bir şekilde şehirden ayrılmasını, yani gereken yere, belki garaja varmasını sağlayacağız. Şu sağda da dikkat edin, raylar var. Vice şehrine tramvay gelmiş. O tramvaya binilebiliyorsa, şehir turu atılabiliyorsa belki sahil kenarından bir sohbet muhabbet yayınında bir yürüyüşümüzü yaparız burada. Bir gezimizi yaparız abi. Bakalım noktaya geldik. Modun Türkçe yaması var mı? Yani ileride yaparlar diye düşünüyorum. Çünkü modu yapan Türk ama tek başına yapıyormuş. Bu yüzden zorlanıyor olabilir bu işlerde. Şimdi askerle konuşuyorum.
Our previous transfer attempt was stopped by a lunatic in a funny stolen.
Bir tane deli tarafından çalınmış tank geçen sefer.
This time,
Bu sefer problem olmadan transfer gerçekleşmeli diyor. Transferi kim durdurmaya çalışırsa öldür. Bakayım. Okey. beşte kamera hareket etmese güzel. Dur bir dakika. dört beşte kamera hareket ediyor aracın içerisindeyken. Ben onu iptal edebilir miyim? Çünkü şeyi yapmak istiyorum. Bakayım. Look left, look right. Num dört, num beş. Bunları şey yapmam lazım benim. Mesela num sekiz, num dokuz olsun, sonra değiştirelim bunları. Aa, ama değişmedi ki. Kanka seni nasıl resetleyeceğim ya? Dur.
Sen bir Z falan ol. Dur şu da unbound kalmış. Num yedi olsun bu da. Hiç istediğim gibi olmadı bu arada ayarlar. Berbat oldu abi. Zort. Backspace to clear. Temiz. Şimdi sen num sekiz ol. Sen de bir backspace ol kanka. Num dokuz ol. Bakayım sağa sola çevirebiliyor muyum? Yine çeviremiyorum. Harika. Şeyi çevirip kafasını çevirip hızlanmayı deneyecektim. Bozdum abi. Daha çok bozdum. Harikayız. Muhittin ve Arda aynı anda gelmişler. Katıllar için sağ olun. Böyle basarken artık. Aa, ateş de edemiyorum. Sıfır ateş ediyor ama mouse tuşu ateş etmiyor. Fire abi. Fire aynı zamanda bu. Bütün ayarları bozdum arkadaşlar. Hayırlı olsun. Mouse da full dönmüyor ya. Full dönemiyor abi. Nitro. Nitro mu? Nitro tuşum hangisi lan? Bir de nitro tuşum varmış. <clears throat> Dur bakayım. Bütün tuşlara basarak öğreneceğiz galiba nitroyu. Nitro varmış bir de. B, N, M, A, Z. Samet hoş geldin. Selamlar. G, H, J, K, L. Şu an alfabe öğreniyoruz Tugay Aloğlu'yla. Artı olabilir. Yok. Sağdaki nitro ne alaka onu bilmiyorum. F'ye basma da. <laughs> Yok yok, ona baktım abi. F'ye basmadım. Arkadaşlar siz bir patlayın. Benim araç zarar görüyor mu bu arada? Yani <clears throat> eğer yavaşlatıp durdurulmazsam. Yok yok, caps lock falan hepsine bastım ya. Belki değiştirdiğim tuşlarda vardı. Anasını ağlattım. Benim aracı patlatabiliyorlar mı acaba? Yani tankı tarayarak patlatabileceklerini zannetmiyorum. Durdurmaları falan lazım muhtemelen. Nitro F on üç olabilir. Ha ha. Nasıl da espri yaptınız. Güzel abi. Ama F on üç olduğunu zannetmiyorum. Evet. Aracı getirdik. Bakalım kapıda bir engel çıkacak mı abi? Park the Rhino.
Nitro olayını anlayamadık. İnşallah bir gün anlarız abi. Ama bugün o gün değil. Easy bir görevdi bu. Hemen kriminalin ikinci görevine gidip devam edelim. Tekrardan geldik kriminal görevlerine. Asker Tommy Vercetti Bordo Bereli.
Just an These
Bakalım yeni görevde ne yapacak? Aa, yeni görevde bir şey yapamayacak. Çünkü bu son görevmiş. Vay anasını, bir tık üzdü. Kriminal görevlerini çok sevmiştim. Artık herhalde bu oyunun versiyon yedisi. Biz versiyon sekizini bekleyeceğiz. Şimdi şehirde dolaşmam lazım. Şehirde farklı görevler açıldı mı açılmadı mı ona bakmam lazım. Hüseyin'cim teşekkürler. Belki de ana hikayeyi biraz daha ilerletmemiz gerekecek ki farklı görevler açılsın. Oyunu oynayanlar varsa şurada görev var, burada görev var diyebilirsiniz artık bu dakikadan sonra. Yoksa şehirde tur atmaca başlıyor abi. Arkadaşlar karakol görevleri bitti. O yüzden artık chatten daha önce oynayan arkadaşlardan info ala ala ilerliyorum. Bu arada mod yapımcısına da bunu belirttim. Emin olun mod yapımcısı benim Discord'da.
Is it something I said?
Dedim ki görevleri almak gerçekten zor. Görevlerin nereden bulunacağı belli olmuyor. O da bununla ilgileneceğini, versiyon sekizde bunu düzelteceğini söyledi. O yüzden burada karakolun arkasında bir tane adam varmış görev veren. Ben de yanına geldim sıradaki görev için. Ben William'ım. Polis officer'ım, yani polisim. Arkadaşlar bana ihanet etti ve işimi kaybettim. İhanetimi tekrardan intikam almak istiyorum. Ne istersen veririm diyor. William'ın eski arkadaşı Otel Marina'da kalıyormuş. Hepsini öldür diyor. Eski arkadaşlarını öldüreceğiz William'ın. Vay be. William'ın arkadaşları ona ihanet etmiş ve polislikten atılmasını sağlamış ama yani nasıl bu kadar çabuk güvenlik? Delil nerede? Kanıt nerede? Belki William kötü adam. Ama Tommy sorgulamadan işine gidiyor abi. işini yapıyor. <coughs> Bakalım, mekan yakın. Silahımız var, armorumuz var. Baskın basanındır deyip içeriye gireceğiz. Otel Marina'ya geldik. İçeriye girer girmez çatışma çıkar mı? Tabii ki abi.
You think this is my idea?
Ama silahımız da çok iyi bu arada. Silahımız aşırı iyi.
Hey, asshole!
Ama sağdan soldan taranırsak işte o tehlikeli. Bir anda aksiyon içinde kalabiliyorsun oyunda. Shotgun'la vurmasın bize. Görev bitti. Hızlı bitirdik. Buraları bitire bitire şey açıyoruz ya bildiğiniz. Mekan açıyoruz yani kendimize. Bir tane save atayım. Buraları hallede hallede kendimize yeni mekanlar açıyoruz. Ne bileyim, yeni görevler açıyoruz. Hızlı ve güzeldi. Şimdi tekrardan William'ın yanına gidelim. Bakalım William bize görev verecek mi? William direkt kaybolmuş. Demek ki tek görevlik böyle Haritada alabileceğimiz yan görevler var küçük küçük. Onları yaptığında adamlar direkt kayboluyor. Ama işte ben haritada gezip yan görev mi bulacağım yani? Bu biraz sıkıntı. Evet, bunlar tek seferlik görevler arkadaşlar. Yine canlı yayından bol bol muhabbet size yansıtıyorum ama kestiğim yerler olursa diye tekrardan açıklayayım. Böyle tek seferlik dikilen elemanların görevlerini alabiliyoruz. Yan görevler devam ediyor. Bakalım şimdiki eleman bize ne isteyecek?
I'm Victor.
Ben Victor. Küçük bir problemim var.
I have a little
Bana yardım eder misin?
Can you help me?
If you can give a cut, then I can help.
Bana birazcık kar verirsen yaparım.
Of course you will get your cut. I'm a safe cracker and thief. Me and my partner are doing this for many years.
Herif hırsızmış. Senelerdir bunu yapıyoruz.
Everything was great until our last job.
Geçenki işimize kadar her şey yolunda gidiyordu.
Idiot kid, but my partner saved all money for himself.
Parayı başarıyla çaldık.
Find him and learn where the money is and then kill him.
Ama partnerim parayı kendisi için aldı.
Then you will get half of the money for thousand dollars and one extra secret bonus.
Onu bul ve okey. Parayı bul diyor. Elemanı hallet diyor. Yani elemanın parayı nerede tuttuğunu öğren ve onu öldür. Ben sana dört bin dolar ve ekstra bir bonus vereceğim dedi. Bakalım vereceği bonus ne olacak? Artık sınırsız koşu mu, sınırsız can mı falan öyle bir şeyler verirse tatlı olabilir. Da. Girdiğimiz gibi fena tarıyor bunlar da ya. Shotgun'la sıkanları vurmam lazım yoksa öleceğim. Yok. İçeri girer girmez bunlar acayip taramaya başlıyorlar. Yani öyle bir tarama ki bu. Herhangi bir defans yapabileceğim bir alan yok ya. Bunlar da modun bence bir tık sıkıntılı yerleri.
He's out of control. Cap him.
Yo. Tam görevi alıp direkt kaçacağım o zaman bana sıkmasınlar diye.
Right.
Uyuşturucu transferiyle uğraşan biri. Tobias Salomon diye biri. Görevi aldım. Muhtemelen buraya girmem için
You morons still look?
X iki polis seviyesinde her seferinde yaşayacağız. Ya da Copland görevini bitireceksin Vercetti'de. Sonra gireceksin buraya, o zaman polisler sana gelmeyecek. Ama Copland görevini geçmekle uğraşmam muhtemelen. Ricardo Diaz'ı falan öldürmem. A V M'yi patlatmam falan lazım önce. Silahımız yok. Adamlar silahlıymış. O yüzden gidelim bir. Armor marmor bir şey alalım. Pain Spray'e girelim, kaçalım. Sonra da devam edelim. Lee me Alone. Ya da aynen ya. Lea ve Me Alone. Her seferinde tekrar tekrar uğraşılmaz. Bir de Nutter Toes çaktım. Şu an mod gösteriyoruz. Çok kasmanın anlamı yok.
Eğlencemize bakalım abi. İlk katı temizle, direkt Rafael'in içine mi giriyorum? Yok, otopark. Okey, otoparka gireceğim. Yakışmadı Tugay abi. Vallahi arkadaşlar Tugay Aloğlu da bozdu ya. Ama yazılımı öğrenmek lazım biliyorsunuz. Bu arada dışarıda bir ateş var. Birilerini vuruyorlar gene. Da gene ben öleceğim muhtemelen.
Don't push me, man.
<laughs> Yine gebertecekler beni. Ben daha izlerim aga. İyi izliyorsan güzel abi. İzliyorsan güzel.
Want a piece of this? Control yourself. You don't have
Bu shotgun'la sıkanlar bayağı tehlikeli bu arada. İçeriye arabayla falan girmek lazım. Headshot attığında direkt yamultuyorsun ama bu kırk altı canla kesin beni yamultur bunlar. Gerçi ilk kat bitmiş, dur bakalım yukarıya direkt çıkalım. Aspirin falan yazarsak sarmaz arkadaşlar. Sadece silahla tekrar tekrar uğraşmayayım gitmek için diye şey yazdım. Aspirin bize yakışmaz diyorum ve anında aklımı alıyorlar değil mi? Direkt patlıyoruz. İyi, böyle böyle temizleyeceğiz. Her katta yeni bir araba alıp üstlerinden geçeceğim herhalde. <coughs>
Hey, not the face.
Hey, not the face. Yüze değil diyor. Yüze vurma aga diyor. O yüz olayı olmaz diyor. Şimdi çatıyı temizleyeceğiz. Bizde Sabre var diye bütün arabalar Sabre oldu. Tobias'ı öldürmeye gidiyoruz. Güzel. Hepsini indirdik abi. Eğer arabayla gitmesek burada beni kesin gebertirlerdi bu arada. Beni kesin gebertirlerdi. Ama çok şey değilmiş yani. Arabayla gidince, taktiğini yapınca çok zor değilmiş abi. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben bu videoyu biraz kısa tutacağım. Şöyle yapacağım. Bu polis görevlerini ve diğer görevleri muhtemelen video halinde çekeceğim. Çünkü Extended Features'ın karşı taraftaki kriminal görevleri falan beni çok sarmıştı. Ama şimdi tekrar tekrar böyle tekil adamlardan görev alma işi çok işime gelmedi. Çok sarmadı beni.
Artık diğerlerini daha sonra belki yayında oynarız ama bugün bence No Hit Run'a geçelim biz. Mercedes de arıyor. <laughs> Biz gidelim. Kendi oyunumuza No Hit Run'lara devam edelim. Ben kalan polis görevlerini falan gene videoda bitiririm. Bugün için Extended Features'ı burada bırakalım. Doyurucuydu.
My need is greater than yours.
Gidelim save'imizi atalım. Biz No Hit Run'a geçelim.